Ah o günler, o günler.
Şu sıralar Bir Başkadır isimli dijital platform dizisi çok meşhur. Adeta ortalığı kasıp kavuruyor. Berkun Oya'nın yazıp yönettiği Öykü Karayel'in performansıyla trend olan dizinin bölüm sonlarında yer alan parçalarsa en az dizi kadar ilgi görüyor.
Bir günlük mutluluğa bir ömür alıp gittiler. Ne günlerdi ah.
Efsanevi piyanist şarkıcı Ferdi Özbeğen'in Ah O Günler adlı parçası bizlere yıllar önce yitirdiğimiz Ferdi Özbeğen'i bir kez daha hatırlattı.
Ne günlerdi ah o günler.
Belgeselci Cengiz Özkarabekir'in televizyonda yayınlanan 3 İnsan 3 Öykü adlı belgeselinden Ferdi Özbeğen'e ait bir kesiti sizlerle paylaşıyoruz.
Şimdi yabancı gibiler. Bir günlük mutluluğa bir ömür alıp gittiler. Ne günlerdi ah.
Bir şey çalacaksın ve şarkı söyleyeceksin.
Ah ah. La, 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 la.
Sahneye çıktıkları zaman bu piyano çalıp şarkı söyleme hatta başka enstrüman, bunların aklından bir kere geçtiğimi düşünüyorum. O bana yetiyor. Yani beni çok rahatlatıyor. Onu hissediyorum sanki.
Ne günlerdi, ah ne günlerdi, ne günlerdi, ah o günler.
Piyanoyla şarkı söyleme geleneğini bilinen adıyla piyanist şantörlüğü Türkiye'ye sevdiren, kuşaklara yıllarca aşk şarkıları dinleten unutulmaz sanatçı Ferdi Özbeğen. Popüler müziğin romantik piyanisti olarak bir dönemin en çok satan plaklarının sahibi, en çok beğenilen şarkıların yorumcusu.
Ben hala o günleri anarsam yaşıyorum.
Sahne aldığı her müzikolü, her konseri tıklım tıklım dolduran, Türk izleyicisinin gönlünde taht kuran renkli bir sima.
Bir akşam eve gittim. Gene bir havalı <laughs> havalı haldeyim. Baktım annemin yatak odasının ışığı. Gel otur dedi kenarına. Yatağın kenarına. Bak çocuğum dedi.
Bu şöhretler, möhretler bunlar gelip geçici. Yarın senin yerine biri çıkacak, seni unutacaklar. Şimdi kırdığın insanlar o zaman sana selam vermeyecekler. Bırak bu havayı mavayı, mütevazı ol. Tevazudan hiçbir şey kaybetmezsin dedi. Allah rahmet eylesin. Sanki sihirli bir el dokundu, inanır mısınız? Sabahleyin başka bir Ferdi olarak uykudan kalktım. Ve ondan sonra iki tane Ferdi yaşattım. Bir piyanoya çıkıp şarkı söylemeye başlayan Ferdi. Orada imparatorum. Hiç de tevazu gösteremem. Ama program bittikten sonra yaşanan Ferdi. Orada da sıradan bir vatandaş.